Battle Royale.
O sikim işte.
Avoid the gas.
<laughs>
Get to the safe zone.
O işin yoksa.
Does anyone need this?
PlayStation'a
That'll come in handy.
PlayStation nedir oğlum? Ben işaretlemişim.
I'll take that.
Çok adam olacak büyük ihtimalle. Beraber oynamaya çalışalım başlangıçta. Yani aynı binaya falan girip ne bulduysa.
FPS düşüyor.
Bence de ha, vurunca mı diyor, düşüyor FPS. Ben de bu aralar oyun düşüyor. Yüksek FPS'si yani. Anlamadığım bir şey. Tam önümde adamlar.
Adamlar aynen.
Girdiler binaya bu arada.
Aynen.
Ben de girdim amına koyayım.
Clear to engage all targets.
Aldım.
Benim atladığım yerde iki kişi vardı.
Supply box marked. Secure the package.
Aldım ben görevi bu arada.
Ben öldüm. Bir kişi olsaydı öldürecektim onu ya.
O
Bak yanıyor.
Ya benim atladığım yerde niye iki kişi var?
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for it.
geldi geldi.
Go! We're on the same side.
Aşağıdan geldi. Oğuz smoke. Smoke aynen.
Vardı mı orada?
Dışarıda dışarıda geldi. İşaretledim bak alt
Contact.
Teammate redeploying to the AR.
katta. Ah be.
Aa,
Güzel güzel. İkisini vurdu Oğuz.
saniyeyle.
Tam ölüyordum amına koyayım. Dokunsan süper olacaktı.
Aynen tam.
Your teammate was sent to the gulag.
Ben içeride dışarıya doğru sürünmeseydim bu arada ölmeyecektim.
They'll fight for a chance to redeploy.
Adam dışarıdaymış amına koyayım.
Var mı daha burada acaba?
Yok yok. Hayır.
Allah'ım.
Next objective located.
Çıkar beni ya Rabbi.
Alabiliyor muyuz? Nereye alıyoruz? Parayı alalım. Pompalı yine şeye.
Blok yıkılıyor ama. Ne oluyor? Beni al beni al.
PlayStation var. Üstte yine var.
Nereden geliyor sesler?
Üst üst.
Oğlum taşak tutma, seni aşağıda sikeceğim gel.
Ya cama atlamaya çalıştım. Meğer kapalıymış orası. Bildiğin kafa attım ya.
Para buldum. Şu görevi yapalım. Para gelir.
Aynen.
Buraya atlarlar mı acaba o?
Ya geriye gelen vardı ama bura mıydı? Şu yan eve gittik mi?
Making a move.
Teammate redeploying to the AO.
Siktir git lan amına.
PlayStation en son gideceğim ben oraya.
Yani temiz gibi
Burası temiz mi şimdi? Geliyorum.
Temiz.
görünüyor.
Aha ses duydum. Abi binada adam var.
Moving.
Ne diyorsun la? Ben de tam oraya gidiyordum.
Orası dolu Ömer abi gördüm.
Tamam geri döndüm. Abi silah milah alayım bana buralardan.
Şurada
Aha atladı.
SMG located.
Nereye atladı la?
Setting a charge.
Camdan
Bende tabanca var. Aha dur geliyorum. O silahı alayım bari.
cam kırılma sesi duydum.
taraftaki cam değil.
Armor olan var mı bir tane?
Bende var, bende var abi gel.
Var.
Basalım mı? Ne diyorsun?
Yani orada bir kişi gördüm. Kaç kişi bilmiyorum.
Gelin oynayalım. Aha.
Aha Recon. Gel.
Tamam Recon'dalar o zaman. Oğlum abi taşlardan çıkma mevzusu biraz sıkıntılı abi oyunun ha.
Aynen.
Gas is closing in.
Daldım içeri. Ne oluyor?
Gördüm. Gördüm adamı.
Ben şeyi açıyorum.
Next objective located.
Bekleyin beni.
Geldim hemen. Üstte.
Patlattım birini.
Ömür işaretlesene adamları.
Üstte kırıldı şeyi.
Üst katta.
Üstte.
Hangi binanın?
Şurada şurada.
Making a move.
Yeşil mi? Tamam mavi mavi tamam.
Biri düştü.
Şu an kör. Kör şu anda.
Biri düştü.
Ama gitmiştir şimdi.
Geliyor adam arkanızda gördüm. Buradaydı bak şu binada.
I'm moving.
Bayağı vurdum bu arada. Kaça bana ateş ediyor, bana ateş ediyor. Arkasına geçti, arkasına geçti.
Bir tane bile değil oldu ya.
Ömür iki kişiler arkasına.
Ben canım çok az.
This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Fight's kicking off.
Düştü biri.
Ömür bir kişi daha var. Arkadan gelecek büyük ihtimalle. Bekle sana doğru geliyorum.
Fight started. You're up next, mate.
Armoru kırıldı.
Get ready.
Oradan çıkar. Niye çıktın? Senin armorunu kırdım.
Win here and you return to the front line.
Orospu çocuğu oradan niye çıktın ya?
You lose, your fight is over. You're up, soldier.
Nereye kaçtı? İçeride miydi Ömür en son?
Now go sort this fucker out. Your team is KIA. It's up to you now.
İçerideymiş oğlum.
You gave them a proper sorting.
Demiş olabilir.
Stand by for redeployment.
Ya silahım yok. Ananı sikeceğim yani.
Ne yapayım? Değil.
Beni yakalamıştı.
Primary objective accomplished. All supply boxes found.
Para vardı.
Tamam mı?
Köşede, sağ köşede ama.
Ha.
Adamlar sana gelebilirler bu arada. O işaretlerin olduğu taraftalar ha.
Bende ha bu silah vardı amına koyayım, vuramadım ya.
Aha. Gördünüz mü?
Neyi?
İkisi de yok oldu.
Durup dururken <laughs> silahlar. Hayda. Yani sadece pompalı var ya.
Yakın mesafe kötü değil ya.
Gidiyorlar herhalde.
Oğlum. Ha.
Yine aynı binaya girip duruyor. <laughs>
Yok yok, bundan gelmedi. Aha.
Polis binası bakılmamış bak, polis binası bence.
Şura mı?
Adamlar orada.
Orada işte o adamlar demin kapıştığımız yer.
Var bir şey. Yok. Polis binası bura mı?
Yok, sol tarafta polis binası var.
Hayır. Fire Station.
Şura. Yok.
Ha bu bulunduğun bina mıydı? Oğlum demin polis binası vardı amına koyayım. Nerede?
He.
Ha bunun çatısında armor var bak. Ha bu bina olabilir işte baktığın.
Aynen.
Tamam bura işte. Ön taraf yok, bura değil.
Burada police station değil.
Mal buradaymış amına koyayım.
Aynen. Burada bir şey yok. Burada çıkışı yok mu?
Yok, şu kapı işte, şu kapı.
Abi solundaki kapıyı aç.
Ama buraya ne oldu?
Friendly loadout drop on the way.
İkisi de ya aynı kat şeyde seviye.
Çok iyi.
Bas armorunu.
Loadout düşmüş lan.
Aynen.
Birimizi kaldırıyor.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ben oraya doğru koşuyorum.
Loadout'un oraya doğru git hem de bakalım
Şey de burada.
oraya inebilirsem.
Şurada para var herhalde abi.
Para var, para var. Solda para vardı evin içinde.
Gideceğim.
Neyse tamam, kaldır sen beni.
Alıp oraya gideceğim.
Solda da para var. Şu an beni de alabiliyorsunuz.
3400 sıfır bulurum burada ya.
Üste çıkamazsın.
Loadout'ta adamlar var. Loadout'ta adamlar var. Tam loadout'un yanındaydı adamlar bu arada.
Aha. Alsınlar gitsinler ya. Armor var olsa. Ömer abiye ver bir tane.
Var var, ben de buldum ya.
Şu an beni kaldırabiliyordu.
Yolda para var. Aynen Ömer'i alalım abi.
Geliyorum, geliyorum.
Girerken soldaydı ya.
Attım loadout'un önüne parayı.
Gideyim mi loadout'a?
Yok, adam var orada.
Bakacağım üstten var mı diye.
Ha, ben görürsün işte, bak direkt yukarıya doğru. Ha buranın üstüne nereden çıkaydık? Ha bu kule mi?
Şuradan alıp gitmişler iyi oldu. Ben riske
Ha bura.
En üstte burada.
atarım kendim istiyorsan.
Gas is inbound.
En üstte tamam gördüm.
Adam var.
Var var. Sniper var en üstte.
Çatıda değil mi? Orada bir silah bulsam alacağım onu
Aynen ha burada.
Going in.
da.
Oy tek yedim. Adamı da göremedim ha. Üst kattayım, camdan vurdu beni.
Bayağı hem de şeyleri var. Ben görüyorum onları da.
Mark the target.
Beni kaldırman lazım.
Mark the target.
Buradan aa, beni gördü. <laughs>
Beni kaldırmanız lazım lan.
Neden?
Ha, içeride orta kattayım işte, merdivende çıktım.
Geldim geldim geldim.
Cama dikkat et, adam direkt tek attı bana camdan.
La! Nerede düşüyordu?
Gel Ömür, ha buradayım ha. Dikkat et abi camdan. Aynen.
Bana attı bu arada. Gördüler.